Bu leziz fırsatı kaçırma. Kapakların altındaki kodu daha dahaya gir. üç yüz elli liraya kadar bakiye kazan. Coca-Cola'yla sofrana lezzet kat.
Bazen Doritos hiç bitmesin istersin ya. Doritos şimdi yüzde yirmi daha fazla. Sen doya doya paylaş diye. Yoğun baharatı ve efsane çıtırtısıyla Doritos. Lezzet deyince dibine kadar.
Bütün Antep fıstıklarını götürmüşsün. Antep fıstıklı çokonatı da ben götüreyim. Yeni Çokonatis.
Yeni Çokonat Antep fıstıklı. Antep fıstığı çokonata çok yakıştı.
Daily Perfection'la her gün senin günün. Nasıl mı? Tuzsuz içerik, yenilenen formül, profesyonel saç bakımı. Daily Perfection'la hayal ettiğin saçlara kavuş.
Pepsi kapaklarından çıkan şifreyi kazandırıyordu okut. dört yüz T L'ye kadar bakiye kazan.
Pardon, bölüyoruz ama yeni Biskrem Cookie Extra'yı sen de gör istedik. Anın tadını çıkaranlara. Sadece sen ve Biskrem Cookie Extra. Bu Kerem. Kendisi çok mutlu. Çünkü aracı aynı gün içinde açık artırmaya çıkıyor ve birçok teklif alıyor. Böylece aracını en iyi fiyata satabiliyor. Çünkü Kerem aracını Otobit'te satıyor. Otobit nokta com'a girin. Aracınız için açık artırma sistemiyle binlerce kurumsal alıcı arasından en iyi teklifi alalım. Değerinde hızla satalım.
Otobit'te satıyorum sat.
A yüz bir'de on lira ve üzeri alışverişlerinizde Asperox Sparks Diamond bulaşık makinesi kapsülü yüz elli dokuz lira, Tukaş zeytin çeşitleri yüz yirmi lira.
Çıtır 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 bir sebebi var. Çıtır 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 bir sebebi var. Çıtır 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 Eti çikolatalı gofret çıtırsak var bir sebebi.
Şanlıurfa'nın pamuk tarlalarında başlar yolculuk. Anadolu'yu ilmek ilmek dolaşır, kurdeleye dönüşür. Benim memleketimde kurdeleler vardır, yeniden doğuş selamlar. Benim memleketimde kurdeleler vardır, açılır koşar adım bir geleceğe. Benim memleketimde kurdeleler vardır, bağlanır sapasağlam bir istikbale. Kurdeleler vardır benim memleketimde. Mutluluğa açılan kapılara anahtar olur.
Bir de öyle kurdeleler vardır ki seksen beş milyonun inancıyla yeniden yükselen Anadolu'nun simgesi. Sapasağlam duruşun, küllerinden doğuşun müjdesidir. Tamamlanan iki yüz bir bininci konutumuzun kurdelesini kesip anahtarlarını vatandaşlarımıza teslim ediyoruz. Milletimize hayırlı olsun.
İniş için son on saniye.
Başardık. Çak. Aa, Mert. <laughs> Çitos mu yiyordun sen yol boyunca? Abi hanım koymuş çantaya yolunu.
Cheetos şimdi büyük paketiyle bakkallarda ve sadece yirmi beş T L. Üstelik kazandırıyor ile boş yok.
Ay.